Bu dersimizde sebeplerin yaratmada ve icatta hiçbir tesirleri olmaması üzerine konuşacağız. Üstad Hazretleri bu meselede şöyle diyor. Mal sahibi zannettiğin esbab mal sahibi değillerdir. Asıl mal sahibi onların arkasında iş gören kudret-i ezeliyedir. Evet, asıl mal sahibi sebepler değil, o sebepler arkasında iş gören kudret-i ezeliyedir. Sebepler o kudretin sadece bir perdesidir. İmtihan dünyası olması hasebiyle Allah her şeyi bir sebeple yaratmakta, ancak sebeplere bir tesir vermemektedir. Neticeleri yaratan sebepler olamaz, çünkü sebeple netice arasında bir uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu bir misalle anlatalım. Bir çocuğun bir uçağı çektiğini görseniz şöyle dersiniz: bu uçağı bu çocuk çekemez, çünkü bu uçağı çekmek için büyük bir kuvvete ihtiyaç var. Bu çocukta ise bu kuvvet yok. Bu durumda bu çekme fiilinin faili bu çocuk olamaz. Bu çocuk olsa olsa bir perdedir, uçağı çeken başkasıdır. Benim uçağı çeken o zatı görmemem yokluğuna delalet etmez. Bilakis bu çekme faaliyeti onun varlığına delalet eder. Aynen bunun gibi şu alemde de acayip faaliyetler sebepler eliyle yapılmaktadır. Ancak sebeple netice arasında büyük bir uyumsuzluk vardır. İşte bu uyumsuzluk bu işleri sebeplerin yapmadığını ve sebeplerin arkasında başka bir zatın olduğunu ispat eder. Mesela yumurtadan çıkan bir kuşu düşünelim. Burada yumurta sebep, kuş neticedir. Şimdi sebeple netice arasındaki uyuma bakalım. Sebep dediğimizde yumurtayı, netice dediğimizde de kuşu kastediyoruz. Bir, sebebin hayatı yok, cansız. Neticenin ise bir hayatı var. Sebep kendinde olmayan hayatı neticeye nasıl verdi? İki, sebebin ilmi yok ama neticede ilmin izi gözüküyor. Kuşu yaratabilmek için nihayetsiz bir ilmin sahibi olmak lazım. İlmi olmayan, hatta kendinden dahi haberi olmayan sebep kuşu nasıl yarattı ve kuşta gözüken ilme nasıl sahip oldu? Üç, sebebin kudreti de yok. Son derece aciz, neticede ise kudretin izi var.
Kuş ancak sonsuz bir kudretle icat edilebilir. Kudreti olmayan sebep varlığı için sonsuz bir kudrete ihtiyaç duyan neticeye, yani kuşa nasıl sahiplik iddiasında bulunacak? Dört. Sebebin iradesi de yok ama neticede irade gözükmekte. Kuşun varlığı yokluğuna tercih edilmiş ve ona onlarca cihaz ve duygu takılmış. Bütün bunlar ancak bir tercih edenin tercihiyle olabilir. Tercih edebilmek için de irade sıfatına sahip olunması şarttır. Sebebin hayatı yoktur ki iradesi olsun. Bu durumda iradesi olmayan sebep kuşun varlığını yokluğuna nasıl tercih edecek ve ona onlarca cihazı nasıl takacak? Daha bunlar gibi sebeple netice arasında onlarca uyumsuzluk var. İşte bu uyumsuzluklar ispat eder ki hakiki mal sahibi esbab değil, o sebepler arkasında iş gören kudret-i ezeliyedir. O halde bizler de isteğimizi sebeplerden değil, sebepleri yaratan Allah'tan istemeliyiz. Sebeplere kul köle olmak yerine Allah'a kul köle olmalıyız. Allah'a emanet olun.